Ankara'nın Çamlıdere ilçesinde geleneksel olarak düzenlenen 45. Aluçdağı Yağlı Güreşleri Festivali yaklaşık 300 güreşçinin katılımıyla büyük bir coşku içerisinde tamamlandı. Çamlıdere Belediyesi tarafından Aluçdağı mevkiinde organize edilen etkinliğe yaklaşık 40 bin güreşsever katılım gösterdi. Festival boyunca Türkiye'nin dört bir yanından gelen pehlivanlar kıyasıya mücadele ederken vatandaşlar da bu tarihi sporun heyecanına ortak oldu. Etkinliğe siyasetçiler, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, adalet camiasından isimler ve çok sayıda Çamlıdereli vatandaş yoğun ilgi gösterdi. 45. Geleneksel Çamlıdere Aluçdağı Yağlı Pehlivan Güreşleri finalinde rakibi Serhat Balcı'yı yenen Recep Kara başboy birincisi olmayı başardı. Festivalin son gününde konuşan Çamlıdere Belediye Başkanı Adem Ceylan, katılımcılara teşekkür ederek şu ifadeleri kullandı: “Sizlerden aldığımız bu güçle ilçemize daha güzel hizmetler kazandırmaya devam edeceğiz. Tüm vatandaşlarımızı Çamlıdere'yi görmeye ve bu güzellikleri birlikte yaşamaya davet ediyoruz.”dedi. Aluçdağı Yağlı Güreşleri hem geleneksel sporların yaşatılması hem de Çamlıdere'nin tanıtımı açısından önemli bir rol oynamaya devam ediyor.